Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebiyina Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Kâb bin Ebi Malik'ten oğlu Abdullah rivayetiyle Hicretin dokuzuncu yılı Heraklius kırk binlik bir Bizans ordusuyla Peygamber Efendimizin varlığına son vermek, İslam'ı söndürmek için bir ordu hazırlar. kırk binlik ordusuyla yola düşer. Bunu haber alan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman yaptığının aksine bu defa açıktan ilan eder. Tebük seferine hazırlanmasını Müslümanların emreder. Sahabelerin arasında bulunan münafıklar gidilecek mesafenin uzun olduğunu, Heraklius'un ordusunun Müslümanları yerle yeksan edeceğini, sıcakta yürüyüşün zor olduğunu fesat çıkartırlar ve bir Müslümanlarda, müminlerde gevşeklik baş gösterince Rabbul Alemin ayeti kerimeyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyeder. Rabbimiz ayeti kerimede ey iman edenler, size ne oluyor ki sefere çıkın dendiği zaman yerinize çakılıp kalıyorsunuz? Dünya hayatını ahirete tercih mi ediyorsunuz? Fakat dünya hayatının faydası ahiretin yanında pek azdır. Ayetten sonra Müslümanlardaki gevşeklik birden geçer ve her e, gücü yeten Müslüman hazırlığını savaşa şahsen kendi malıyla yapmıştır. İşte burada Hazreti Ebu Bekir Efendimiz malının tamamını, Hazreti Ömer Efendimiz yarısını, Hazreti Osman Efendimiz dokuz yüz elli deve yüz at bağışlamıştır. Efendim Kâb İbni Malik bu sefere nefsine uyarak, kendini meşgul ederek, oyalanarak her geçen gün biraz daha geri kalarak Tebük seferine katılmamıştır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz binlik bir orduyla Tebük seferine çıkar. Heraklius orduları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hazırladığı güçlü orduyu haberi ve bilgilerini alınca savaşmaktan vazgeçerler, geri dönerler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Tebük seferinde savaşmadan ordusuyla geri döner. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adet üzere sefere perşembe günü çıkar. Kuşluk vaktinden hemen sonra seferden şehre döner. Yine aynısını yapar. Mescide gelir, iki rekat namaz kılar ve müminlerin ortasına oturur. Bu arada Ka'b İbni bin Malik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a seksen küsur kadar münafıklarla birlikte mazeret bildirmeye gelirler. seksen küsur kişinin mazeretlerini Peygamber Efendimiz alır, biatlarını alır. Ka'b İbni Malik'e niçin savaşa katılmadığını sorduğunda Ka'b İbni bin Malik yalana hiç tenezzül etmeden dosdoğru savaşa nefsine uyarak katılmadığını, doğru söyleyeceğini, yalan söylese Allah Resulü'nün, Allah'ın bunu bileceğini, eğlendiğini, meşgul ettiğini kendisini bir şekilde savaşa katılamadığını, katılmadığını söyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak Ka'b doğru söyledi der. Diğer seksen kişiye yaptığı gibi yapmaz, biatını almaz. Sen hakkında vahiy gelene kadar bekleyeceksin der. Yarın devam edeceğiz inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı geceler efendim.